Yaramazsın, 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 ah seni ah. Bir inersin bir çıkarsın, ne yamansın seni ah. Yaylan bakalım en hızlı kimmiş görelim.
Bak şimdi bak. Kim nişancı görüyorsan.
Yuh, yine karavana.
Ne karavanası oğlum? Görmüyor musun sen? Vurdum hedefi.
Oğlum kutuya hedef alıyık, taşa değil.
E sonuçta vurmuşum.
Hiçbirinde iş yok. Burada keskin nişancı var.
Yaşa Memocan.
Bana sniper Memo derler aslanım. Göster hedefi, vurayım hedefi.
Bak şimdi Memo Hocam. Şu evin damındaki tersi görüyorsan.
Göreyim.
Ha işte hedef odur.
Kolay iş. İşte bu kadar.
Kaç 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 kaç.
Amanın desti kırıldı ağalar. Kıza talip çıktı, koşun.
Kaç Mehmetcan kaç.
La la.
Mehmetcan dediler, doğrudur.
Ben bu çocuğu tanıyorum. Mehmet Ağa'nın torunudur.
Buş, bizim Mehmet Ağa mı?
Kaçta Mehmet Ağa bak hanım. Oh enişte dört tane kızdan düşmüşsün ha.
Ne oluyor burada? Kim kırdı bu testiyi?
Ağanın torunu kırmıştır kızım. Başıya talih kuşu kondu.
Oh iyisin ha.
Ayvayı yedi ağam.
Ya ne olacak ya? Alt tarafı bir testi. Yenisini alırız.
Ha testi almayla bilseydi iyiydi ağam. Bir de üzerine kız alıysan.
Sen o testiyi kırdın ya, o evin kızını almak mecburiyetindesin.
Ne? Yapma ya.
Ya sen bunun aklına yarak her testiye nişan alırsan. Oho!
Haram kurarsın vallahi haram.
Ağalığın onda dokuzu kaçmaktır. Kaçın gençler.
Daha çok kalacak mı Maho hapiste ağam?
Şimdi nöbetçi mahkeme tutuklama verdi. İlk duruşmaya kadar bu hergeleler yakalanmazsa işi zor Esma.
Bir şeyler yapacaksınız değil mi Maho'yu kurtarmak için?
Oğlum hayatımız zaten Maho abinle uğraşmakla geçti bizim.
İyi tamam da yani Maho'nun ne kabahati var? Hırsızın hiç mi suçu yok yani? Hayır tamam Maho safsaktır yani. Tamam hata yapar bir sürü. Ama yani şimdi namusundan, şerefinden nasıl şüphe edelim ya? Temiz kalplidir yani Maho.
Bak hele bak şu Ece'ye. İyi anlaştı bizim bu deliyle.
Buraya! Getir kızı!
Gel gel.
Canım torun sevesim geldi.
Ay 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 gel gel. Ah yavrum.
Maşallah. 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 Bak anne burada bak.
Dedey, dedey bak burada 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 yap bakayım. Yap bakayım böyle. Yap böyle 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 yap bak.
Nerede tavşan?
Ya bir tane benim. Ya güzelim benim.
Aga seni tanıyor mu delikanlı?
Yok tanımaz.
Nedir mevzu?
Ailevi meseledir abi. Şahsen söylemem lazım.
İyi gel bakalım.
Dede sen artık beni hiç kucağına almıyorsun ya.
Canım benim be.
Hep Ece, hep Ece.
Aa, hayırdır? Kıskanıyor musun lan?
Ece.
Bak bakalım şunu sen.
Gel gel.
Gel bakayım gel. Gel dedenin kucağında hepinize yer var. Gel. Aslanım benim.
Baba bana da yer var mı?
Oha!
Sen de kıskanıyorsun ha oğlum. E artık sen kucağa da sığmazsın. Nasıl seveceğiz seni? Göreyim sen şunu. Vay aslan oğlum.
Aa ben ne olacak, ben öksüz kaldım şimdi.
Yok sana.
Hadi be siz de.
Kaçma kız, kaçma yavrum.
Sana da su yok bundan sonra. Git. Bırak, bırak birileri geldi, bırak.
Torunum sensin lan.
Ay, bunlar öyle.
Bir numara bir.
Ha?
Yavuz hayırdır?
Bir misafir vardır ağam. Maruzatı vardır size.
Kimdir, kimlerdendir?
Hakkı isminde bir gençtir. Gelmiş köyünden. Ailevi bir mesele değil.
Hadi geç şöyle bakayım sen.
E, buyur, buyur yavrum.
Yolla bakayım.
Allah yandık o köy.
Hayırlı günler ağam. Kusura bakmayın rahatsız etmişim.
Eyvallah. Söyle bakalım.
Yakındaki köyden geliyorum ağam. Germiş köyüdür. Muhtar Niyaz vardı hatta tanıysan. Onun torunuyum.
Niyaz'ı bilirim.
E, onun damadı vardır Hüseyin.
Hüseyin'i bilmem.
E, Hüseyin'in karısı Hatice.
Hatice'yi hiç bilmem.
Bir de onların kızları vardır Ümmü.
Bak onu da hiç bilmem de. Oğlum ne diyeceksen de bütün sülaleyi saydın. Ne istiyorsan?
Bizimkiler demiştir ki ağam, ağanın isteği bizim başımızın üstünedir.
Neyse.
Kız isteği ağam ne istiyor olacak? Sizin torun bizim testiyi kırmıştır ağam. Benim yeğene talip olmuştur.
Aa,
Ne?
Ajan?
Küller başıma.
Ya gerçi biraz göçükmüş ama ne yapalım? Adet adettir. Akşama bekleyik.
Evet, akşama geleyik. Tamam, hadi.
Müsaadenle ağam.
Ben kız falan istemem dedi ya. Kim daha iyi nişancı diye iddiaya girdik. Öf, alt tarafı testi kırdık. Ne olacak ya?
Aferin ajan. İyi halt etmişsin, tüy diktin. Bravo.
Nasıl çıkacaksın şimdi bu işin içinden bakalım?
Of ya.
Ne olacak şimdi?
Olacak bir şey yok. Gidip kızı isteyecek.
İsteyecek misiniz? Ben ne yapacağım o kızlara?
Evleneceksen iyi bir kız çıkarsa inşallah öyle gider.
Ben istemiyorum o kızı ama.
Üzülme be ajan. Yani her fani bir gün bu acıyı tadacaktır.
Hadi be.
Ne oldu lan? Babaanne olmaktan mı korktun?
Öldürürüm seni. Elimde kalırsın. Hoppa. Bırakma babaanneni. Allah'ım. Ah, al işte. Malum oldu kadına. Efendim anne.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne var ne yok yavrum. Hiç aradığın sorduğun yok, bari ben arayayım dedim.
Yok vallahi anne ya, e, hiç sırası değil, sonra konuşsak mı?
Kızım, niye sesin öyle geliyor senin? Yine bir terslik mi var, söyle bakayım.
Yok anne bir şey ya, gerçekten şimdi hiç sırası değil, sonra konuşsak.
Hayır efendim, şimdi anlat, meraktan öldürecek misin sen beni?
Anneciğim bir terslik yok, bir köye geldim işte.
Aman çıkamadın şu Urfa'nın köylerinden ha. Yine doğurtmaya mı gittin? Ya oranın doğumuyla başa çıkamazsın demedim mi ben sana? Niye gittin?
Hayır anne, Mehmetcan'a kız istemeye geldim, oldu mu?
Ne, ne diyorsun sen ya? Ne demek Mehmetcan'a kız istemeye geldik? Ne saçmalıyorsun sen? Aklınca şaka mı yani şimdi bu?
Vallahi keşke şaka olsaydı anneciğim ama şaka değil. Hoşça kal.
Sinem, Sinem. Ay imdat! Adnan imdat! Mehmetcan, Mehmetcan'ı evlendiriyor aşiret. Kız istemeye gitmişler küçük yavruma. Ah, Sebil Sübyan'ıma.
<laughs> Hadi canım, olur mu öyle şey? Dalga geçmişler canım. İşletmişlerdir seni.
Yok ayol, dalga falan değildi. Vallahi gerçek. Ay vallahi gerçek. Ay ben bir fena oluyorum ha. Ay.
Aslan Mehmetcan. Torunumun torunu görüyorum. Torunumun tahtına oturuyorum sayende. <laughs> Çak Adnan. <laughs>
Esma Hanım hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş gelmişsiniz Esma Hanım. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
De hadi hadi buyurun buyurun buyurun.
Maşallah. Koç gibi delikanlı.
Koç koç kurbanlık koç.
Merhaba, iyi akşamlar.
Hoş gelmişsiniz.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş gelmişsiniz.
Baş köşe sizindir. Buyurun. Buyur kızım.
Sağ olun, düzgün otur.
Hoş geldiniz, hoş, geldiniz.
hoş
Hoş bulduk.
Maşallah, maşallah.
Ya kız da çok güzelmiş ya. Sahiden istesek mi acaba? Anne, şu işi bir daha düşünelim mi?
Hı? O ne demek ya?
Anne, gelelim mi o kızı?
Hiç sökmez bana bu suratlar. Kes çeneni, keserim o çeneni.
Kes çeneni al kızı.
Ay Allah'ım yarabbim, dur, rahat dur.
Bir çay daha içeyim mi sen Esma Hanım?
Yok yok. Fazlası çarpıntı yapıyor. Sağ ol yavrum.
Çok güzel bir kızmış. Keşke biraz daha büyük olsaydım.
Gelelim sadede.
Bizde resmi nikah esastır. Önce söz keseriz, doğrudur. Aileler tanışsın, gençler anlaşsın.
Biz aslında buraya sizden af dilemeye geldik. Bizim oğlan bir haylazlıktır yapmış. Bizim adetleri bilmez etmez. Kızımız da maşallah dünyalar güzeli. Lakin ortada bir kız isteme de yoktur. Neyse günahımızın vebali kabulümüzdür.
Kaldı ki sizin örfünüze, adetinize karışmak benim haddime değil. Ama söylemeden edemeyeceğim. Kız erkek fark etmez. Okul çağındaki çocukları sokaktan toplayıp sonra onları evlendirmek zaten yasalar izin vermiyor ama her şeyden önce vicdanen suç.
Haklısın hanım kızım. Ama o işler bize olmuyor. Gelek mevzuya. Ortada bir hata varsa büyüklük gösterip buraya kadar gelmişsiniz. Daha söylenecek söz kalmamıştır. Zaten delikanlı da bizim kızdan ufakmış.
Önemli değil amca, ben hemen benim farkı kapatırım.
Ya kes çeneni diyorum.
Berhudar ol evladım, zahmet verdik.
Hayırlı akşamlar, ayaklarınıza sağlık, sağ olun, sağ olun.
Kusura bakmayın tekrar.
Mehmet ağama hürmetlerimi iletin, sağ olun.
Yazdın değil mi e-mail adresimi?
Yazdım. Sende WhatsApp var mı?
Yok, ben telefon kullanmıyorum.
Hadi ya.
Beni beklemezsin değil mi?
Sanmıyorum.
Hoşça kal.
Güle güle.
Size küçük bir hediyemiz olacak.
Zahmet etmeseydiniz.
Bir testi borcumuz vardı.
Sağ olun hanımım, zahmet buyurmuşsunuz. Delikanlı, bu testi kırsan kız almadan gitmek yok ha bir dahaki sefere.
Sahi mi? O zaman ben o testiyi...
Ne yapıyorsun? Aa, aa, şş, yürü. Kusura bakmayın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.